Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videom arkadaşlar kanalımda daha önce hiç çekmediğim bir video olacak. Bugün aranjman yapacağız arkadaşlar. Bu saksıya güzel bir aranjman yapmayı planlıyorum. Ben aranjmanları gerçekten çok seviyorum. O yüzden oldukça fazla yapıyorum aslında. Bu şekilde de bir saksı buldum. Bu saksı topraktan, dışı boyanmış, içi de sırlanmış ama. Yani toprak özelliği yok aslında yine de. Ben bu saksıyı çok sevdiğim için buna güzel bir aranjman yapacağım. Hem de bu görmüş olduğunuz bitkilerimin saksısını değiştirmiş olacağım aslında. Bu bitkilerimi kullanacağım aranjmanımda. Ve burada birkaç tane bitki kökledim. Saksısını değiştirmek istediklerimi aldım. Bakın burada bronzeler var. Burada yine değişik sukulentlerimiz var. Bunları bu saksıya ekeceğiz ve aranjman yapacağız arkadaşlar. Şimdi saksımıza ekeceğimiz bitkilerimiz bunlar. Bunları kenara alıyorum. Saksımıza şimdi toprağımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Bu toprak yine benim kendi karışımım. Karıştırdığım karışımım. Toprağımızı ekliyoruz. İyice dolduracağım arkadaşlar. Biraz dolduruyorum. Bitkilerimin köklerine göre yine toprak eklemesi yapacağım. Ama biraz doldurmak istiyorum saksımın içini toprağımla. Bu şekilde arkadaşlar toprakla biraz doldurdum ve iyice bastırıyorum. Çünkü arkadaşlar topraklar çok puf olduğu için suladıkça çöküyorlar. Bu yüzden de içerisinde toprak kalmıyor. Bitkileriniz de çöküyor ve saksıyı yaptığınız görüntü bozuluyor. İyice toprağını doldurup bastırın. Çok aşırı şekilde bastırmayın. Toprak çok sıkışmasın. Ama yeterli miktarda bastırırsanız iyi olur arkadaşlar. Şimdi ekmek istediğim bitkilerimi saksılarından çıkaracağım. Bunun aslında saksısı iyi arkadaşlar. Yalnız şu var. Bunun toprağı çok iyi değil. O yüzden bunu buradan çıkartıp yeni iyi olan toprağa ekeceğim. Bu şekilde elimde bir kaşık var. Kaşığın arkasıyla bu şekilde altından kaldırtarak bunların çıkmasını sağlıyorum. Ve arkadaşlar çok güzel köklenmiş. Bakın köklerini görebilirsiniz. Bu şekilde kökleri var. Bunun biraz toprağını sıyırıyorum. Ve o şekilde ekeceğim saksıma. Bunları önce çıkartıp arkadaşlar hazırlayıp ondan sonra ekimini gerçekleştireceğim.
Yine bunlar sedum, dam koruğu dediğimiz sukulent. Bunları ben çok seviyorum. Ve bunları daha yeni edindim. Çelik halinde edinmiştim arkadaşlar. Ve çok güzel köklenmiş gördüğünüz gibi. Ve burada arkadaşlar krasulam var. Bunu 5,5'luk saksılarda almıştım. Şu şekilde küçük saksılarda almıştım. Bakın. Boyunu görebilirsiniz. Çok güzel gelişti. Ve oldukça güzel de renklendi arkadaşlar. Kışın etkisiyle bakın renklendi. Çok güzel renkleri oldu. Yine bunu da saksısından çıkarıyorum. Bu şekilde yine kaşık yardımıyla. Topraklar çok sıkışmış olabiliyor. O yüzden bir şeyden destek alarak çıkartmalıyız arkadaşlar bunları. Bakın yavaş yavaş çıkıyor. Bayağı bir uzun zamandır burada olduğu için toprağı artık sıkmış onu. Keçeleştirmiş toprağını. Bunun da toprağını birazını alıyorum. Bakın yine bunun da güzel kökleri var. Bu iki dalmış. Altlardan da yavrular veriyor. Yine bir tane daha var burada. Onu da çıkartıyorum yerinden. Evet, bunu da çıkarttık. Yine toprağından birazını alıyorum. Bunda şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bakın üzerlerinde yanıklar oluştu. Bunun sebebi ise arkadaşlar kesinlikle dondan değil, don olayından değil bu arkadaşlar. Güneşin etkisiyle yandı. Bildiğiniz gibi havalar şu anda oldukça ısınmaya başladı. Kış etkisini artık azalttı. Yaza giriyoruz artık arkadaşlar. Bahar da geldi sayılır. O yüzden yandı arkadaşlar yaprakları. Bunları en arkaya dikeceğim bu şekilde. Biraz daha toprak ekliyorum o yüzden. Aranjman yaparken arkadaşlar uzun boylu olanları arkaya dikmeye önem gösterin. Çünkü uzadıkça diğer öndekileri kapatırlar öne dikerseniz eğer. Toprakla destekliyoruz. Yine diğerini de yanına ekeceğim arkadaşlar. Toprak ekleyerek yine destekliyoruz.
Uzun oldukları için arkadaşlar biraz toprağını çok koymamız gerekiyor. Ağırlıklarından dolayı yatıyorlar. Bu şekilde bunları ekmiş olduk. Arkaya çok güzel yakıştı bunlar. Daha ortalara ise arkadaşlar biraz daha kısa boyluları ekerek bu şekilde bir derinlik kazandırabilirsiniz çalışmanıza. Önlere de bu şekilde kısa bitkilerinizi ekerseniz güzel bir görüntü oluşturur. Ben de şimdi aynı o görüntüyü oluşturmaya çalışacağım. Bunları şu şekilde kenara dikimini yapacağım arkadaşlar. Aranjman saksıların arkadaşlar aslında faydaları da var. Bu şekilde olunca daha kolay oluyor arkadaşlar bitkilerinizi büyütmeniz. Yani toplu bir şekilde oluyor. Sulamanız, bakımı o şekilde yani kolaylaştırılıyor. Toplu halde dikmenin yararları da var arkadaşlar bu şekilde yani. Ve görüntüleri de gerçekten güzel oluyor. Dekoratif olarak hoş görünüyorlar. Şu tarafa da arkadaşlar bu bronzemi ekeceğim. Yine burada da bir tane daha bronze var. Onu da buraya ikisini ekiyorum. Yine toprakla destekleyerek sabit durmasını sağlıyoruz. Ortaya da arkadaşlar bu güzel sukulenti ekeceğim. Bunun tam olarak ismini bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Görüntüsüne görebilirsiniz bu şekilde. Yaprak arkaları çok güzel desenli arkadaşlar. Bunun da daha hızlı gelişmesi için bu iyi toprağa ekiyorum bu şekilde ortaya. Yine toprağından ekleyerek arka kısımları da bastırıyoruz arkadaşlar.
Önlere de bu şekilde sarkıcı türler ekerseniz arkadaşlar görüntüsü harika, muhteşem oluyor. Bu yakut kolyesi arkadaşlar. Yakut kolyesi her yere çok güzel yakışıyor. Bunlardan çelikler halinde kestim. Hem bunu üretmek istiyordum hem de bu aranjmana çok yakışacağını düşündüğüm için bunlardan çelikler aldım. Aynı zamanda bu çelikleri aldığımız bitkiyi de budamış olduk ve daha sağlıklı gelişmesini sağlayacak bu durum arkadaşlar ona. Buraya toprak ekliyorum. Zaten bunlar çelik olduğu için şu şekilde gövdelerini batırarak orada tutmasını sağlayabiliriz. Önlerde gerçekten muhteşem bir görüntüsü oluyor. Bu şekilde sarkınca. Çok kolay da tutuyor arkadaşlar bunlar. Neredeyse yani hiç bir şekilde yaprakları suyunu kaybetmeden tutmuş oluyor zaten. Suyu da gördükçe, suyu da seven bir tür olduğu için hızlıca tutuyor. Toprak ekleyerek yine destekliyoruz onları. Evet arkadaşlar, aranjmanımızı bitirdik. Bence çok güzel oldu. Sizlerin de yorumlarını aşağıya bırakabilirsiniz. Şimdi bir yakından göstereyim. Aranjmanımız sona erdi arkadaşlar bu şekilde. Üzerlerindeki toprak kalıntıları gitmesi için bu şekilde üzerlerini fısfısladım. Yıkadım arkadaşlar yani bunları. Fısfısla tozlarının gitmesini sağladım. Ekerken üzerlerine toprak gidebiliyor. Onların gitmesini sağladım. Ve aynı zamanda bunu yaparak arkadaşlar yeni değiştirdiğimiz için saksılarını kaybettiği nemin geri kazanmasını sağladık aslında arkadaşlar. Yani bunun zararı olmaz. Bu kadar suyun. Görmüş olduğunuz gibi aranjmanımız bitti. Görüşlerinizi yine yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olursanız da yine destekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.